Yuhuu! Yaşasın! <laughs> Ay, saçlarım hep önüme geldi. Bir şey göremiyorum ki böyle. Üf, püf. O Derin, saçlarım çok kötü oldu. Tarayabilir misin? Evet, çok komik gözüküyorlar değil mi? Püf, püf, püf. Saçların gerçekten çok dağılmış Poppy. Al, tara Derin saçını. Poppy'nin saçını tarayalım mı? Düzelsin biraz. Önce kendi saçımızı tarayalım. Poppy'nin saçını da tara. Hadi benim saçımı da tara. Ay. <laughs> Burnum. <laughs> Bak Derin, böyle yapacağız. Hop. Hmm. Al. Al bakalım, sen de yap. Senin saçların çok güzel.
Üç, üç, iki,
Teşekkür ederim Derin.
sekiz, sekiz,
Ay, saçlarım gözümün önünden çekildi. Saçını çok güzel taradın. Şimdi taç takalım. Ah, sen ayna mı getirdin? Poppy bak. Evet, tacını taktık. Düzeltelim. Nasıl olmuş Poppy? Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Benim de Derin'e ufak bir hediyem olacak. Bekleyin burada. İşte geldim. Bu senin için Derin.
Ay tacım düştü. Bu neymiş? Bir bileklik. Takalım mı? He? Hop. <laughs> Derin bilekliği sevdi.
Mama.
Rica ederim. Görüşürüz. Ah, teşekkür ederim.